Hoş geldiniz öncelikle tezgahımıza. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Dolayı Öztürk. Bizim kahvemiz seksen yıllık bir kahve. bin dokuz yüz kırk ikiden beri faaliyet gösteriyoruz. İstanbul'dan devraldık. Şimdi faaliyetleri devam ediyoruz. Buyurun sizi dinleyeyim şimdi. Soruları siz sorun.
Ee, az önce de baktık. Bir tek elinizle kaç bardak çay taşıyabiliyorsunuz? Ee, müşteriler bunu nasıl karşılıyor? Ee, çay ocakları konusunda çevreniz bayağı geniş. Bu neye borçlusunuz? Yıllardır nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz?
Şimdi geniş olmasının sebebi bizim tezgahımızın seksen yıllık olması. Bu bir. İkincisi verdiğimiz güven. Verdiğimiz işin hakkını vermemiz. Biz işimizi hakkıyla yapıyoruz. Çay kültürü Van'da çok farklıdır. Van'da çay deyip geçmeyeceksiniz. Çünkü dışarıdan gelen misafirlerimiz yemek saati de olsa, kahvaltı saati de olsa misafirlerine önce bir çay ikram ediyor. Bu evlerde de öyle, iş yerlerinde de öyle, bizde de öyle. Şimdi dışarıdan gelen misafirler diyor ki önce bir çay içelim. Çayı nerede içeceğiz? Diyorsun gel Dolayı Usta'da içelim. Dolayı Usta dediğin zaman Van'ın en eski kahvesi. Bir de bizim çayımız çok lezzetli. Biz hiç çayımızın tadından, damağın, şeyin, damak tadından taviz vermedik. Hep kaliteli çay, hep kaliteli malzeme. Kendimiz de zaten bunu e, ispatlamış bulunmaktayız. Sizler aracılığınızla insanlar bizi tercih ediyor. Tercih etmelerinin sebebi de kalitemiz. Şimdi çay, e, batıda çayı beklemiş çay içerler. Bizim memleketimizde çay taze çay. Çiğ çay dediğimiz yani pişmemiş çay. Bizim çayımız eski sistemden. Bizim semaverlerimiz, ocaklarımız eski sistemdir. Bakır çay ocaklarımız var. Onlarla sacın üzerinde, biz de kumun üzerine biz çay veriyoruz, şey demliyoruz. Biz çayı taze veriyoruz millete. Bizim e, Van'daki çay kültürü taze çay, pişmemiş. Bazıları var mesela bu yeni aldığımız semaverler vardır. Onların çayları biraz daha çok yakıcı oluyor. Bir demlik çay demlediği zaman otomatikmen soğuk su geliyor üzerine. O soğuk su esnasında sana verdiği çay, kanserden bahsettiniz ya, mideyi yakıyor, mide kanserine yol açıyor. Bizim çift semaverimiz, çift ocaktır. Birinde su kaynıyor, biz buna arıtma diyoruz, arınıyor. Oradan öbürüne ekleme yapıyoruz. Yani öbüründe çay verdiğimiz zaman çayın tadı, soğukluğu, sıcaklığı değil, tam kıvamında oluyor. O yüzden e, bizim çayımız tercih ediliyor. Pandemiden bahsettiniz. Pandemide de zorluklar çektik. Her zor, her iniş çıkışın bir inişi var, her inişin bir çıkışı vardır. Cenab-ı Allah rızkı veriyor. Sen doğru olduktan sonra Cenab-ı Allah sana rızkını verir. Bunlar arttı. Şimdi biz çay üç liradan veriyoruz. Daha önce iki buçuk liradan veriyorduk. E, haliyle tabii sizler de dediğiniz gibi şeker, çayın fiyatları almış başını gidiyor. İnşallah en kısa zamanda durur. İnşallah sabitlenir. Biz de sabitleriz. Yani e, fiyatlar yüksek ama E, elden bir şey gelmiyor. Bizim elimizde gelen bir şey olsa biz zaten sabitleriz. Şekere çaya göre endeksli bizde. Onlara zam geldiği zaman haliyle bizim de derneğimiz bize zamı yapıyor. Mecburi zam diyoruz. Buna mecburi zam diyoruz. Kendi şeyimizle değil yani. Buna mecburi zam diyoruz.
Bu kapsamda eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Kardeşler Çay Evi olarak.
Sizlere teşekkür ederim. Sizlerin aracınızla az da olsa derdimizi e, anlatabildik e, insanlarımıza. Bizim insanlarımıza şunu e, tavsiyemiz. Kahve kültürünü elden bırakmasınlar. Çünkü bizim büyüklerimiz, atalarımız kahve kültüründe çok şeyler aldılar. Kafelerdir, şunları ben kötülemek istemiyorum ama oralardaki dostluklar, arkadaşlıklar bence geçicidir. Kahve kültüründeki dostluk, arkadaşlık, bir de bizim atalarımızın oturduğu sandalyeler var. Büyüklerimizin oturduğu sandalyeler. Bakın bu sandalyeler elli altmış yıllık sandalyeler. Bunlara eski bir insan ne geçmişiyle övünür. Geleceğini kimse göremez. Onun için bizim geçmişimize de sahip çıkmamız lazım. Rabbim hepimizin yolunu açık etsin. Sizlerine teşekkür ediyoruz.